Bebek hastanesi hasta alıyor. Doktorlarımız gerçek profesyoneller. Acele edin ve Lalilu'nun yeni videosunu kaçırmayın. Ambulans yapıyoruz. Plastik bir şişeden kolu keselim. Ön cam için bir delik açalım. İkinci bir delik açalım ve silikonla dolduralım. Aracın arkasını çizelim ve kapıları keselim. Böylece açılabilirler. Pencereleri şeffaf mavi klasörden keselim. Araba gövdesinin parçalarını pembe akrilikle boyayalım. Şimdi arabayı parlak çıkarmalarla süsleyebiliriz. Gökkuşağı ve bolca kalp. Hastalarımıza iyi bakmayı seviyoruz. Ambulans kelimesini ve köpük kağıttan yaptığımız işaretleri kenarlara yapıştıralım. Çatıya siren ışığı yapmak için Lego parçaları kullanalım. Arka farlar ve kapı kolları için boncuk kullanalım. Bir biz ile delik açalım ve eski bir oyuncak arabadan tekerlekleri alalım. Eski bir kauçuk oyuncağından bir led top ışığını çıkaralım ve bir siren eklemek için araca yapıştıralım. Suzy sokakta yürüyordu. Aniden telefonu çaldı. Nereye gitti? Onu buldum. Merhaba. Kızın dikkati dağıldı ve tökezledi. Ambulans çağırmak zorunda kaldı. Düştüm ve şimdi canım çok acıyor. Sizi bir sedyeye yatıralım ve hastanede daha yakından bakalım. Bebeklerimiz için koltuk değneği yapalım. İnce bir pipet alalım. Üç parçaya keselim ve koltuk değneği şeklinde birleştirelim. Boncukları kenara koyalım. Üstte küçük boncuklar ve altta iki büyük boncuk. Bardak tutucuyu keselim ve koltuk değneğine yapıştıralım. İşte kol dayama yerleri. Gitmeye hazır. Rahat koltuk değneği hastalarımızın dolaşmasına yardımcı olacak. Endişelenme, sadece burkulma. Bir sargıyla saracağız. Ama bir süre koltuk değneği kullanman gerekecek. Teşekkürler. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım. Parıltılı bant yardımcılarınız varsa çizikleri güzelce iyileştirebilir. Dekoratif bant ve streç film. İşte işin sırrı. Bir parça streç filme bandı yapıştıralım. Birçok parça keselim. Bundan daha fazlasına ihtiyacımız var. Küçük bir yara bandı şeklinde keselim. Sonra kenarlarını yuvarlayalım. Bir kutuya koyalım ve hemşire Lola verelim. Hey, kim yara bandı istedi? Şimdi tüm bebekler çabucak iyileşecek.
Hemşire Vicky'ye bir aşı yaptı ve hemen yara bandı kullandı. Vay canına, ne kadar güzel ve hiç acıtmıyor. Ken'in kolu kırılmış. Ne yapmalıyız? Onun için yeni bir ön kol seçelim. Buna ne dersin? Olmaz. Bu da uymuyor. İşte burada.
Aha.
Eski bir robotun eli mükemmel bir seçimdir. Fazla malzemeyi keselim. Böylece kol rahatça uyabilir. Bir bizi mum üzerinde ısıtalım ve bebeğin kolunda bir delik açalım. Doktor, protez lazım. Tabii ki. Bu bizim için sorun değil. Şimdi başlayalım. Doktorlar operasyon için hazırlanıyor. Odaklanmaları gerekiyor. Birkaç saat sonra protez hazır. Operasyon başarılı oldu. Hadi hastaya serum bağlayalım ve dinlenmesine izin verelim. Ken doktora teşekkür etmek için çiçek getirdi. Teşekkür ederim doktor. Herkes siber kolumu seviyor. Küçük Leslie sürekli hapşırmaktan şikayet ediyor. Hastaları güvenli bir şekilde incelemelisiniz. Koruyucu bir ekran yapmaya ne dersiniz? Saydam bir klasöre bir taslak çizelim. Keselim ve içine bir gözlük yapıştıralım. Şimdi kontrol edebiliriz. Hey, balonlar! Hastalarıma ayakkabı örtüsü yapalım. Makas getireceğim. Bir balonu keselim. Ve onları her türlü ayakkabının üzerine geçirelim. Asla kaymazlar. Ve şimdi klinik mükemmel şekilde temiz bir zemine sahip. Bir emrimiz var. Yeni ünitede bir serum standına ihtiyacımız var. Biraz tel bükelim. Kanca oluşturmak için yuvarlak pense kullanalım. Ana çerçeveyi kuralım. Beyaz köpük kağıt şeritlerini keselim. Bunları yapıştıralım. Bir parça pipeti keselim ve teli içine koyalım. Diş macunu kapağını çıkaralım. Silikonla dolduralım ve standı yerleştirelim. Ve köpük kağıttan bir daire keselim. Standı ortaya yerleştirelim. Serum torbası yapmak için bir parça saydam klasör kullanalım. Kenarları kapatmak için torbaları bir mumun üzerinde tutalım. Torbaları suyla doldurmak için bir boya fırçası kullanalım. Akrilik boyayla biraz renk katalım. İkinci torbayı da yapalım. Şu güzel boyaya bir bak. Küçük plastik parçalara delik açalım ve ekleri torbalara silikonlayalım.
Mavi ve kırmızı solüsyonlarımız hazır. Tel yapmak için ince bir kablonun iki parçasını kullanalım. Yeni ekipman departmana gönderildi. Yardımın için teşekkürler. İki hasta serum için geldi. Nasıl hissediyorsun? Kablolara bant takalım. Ateş yok. Harika. Burada ne kadar süre kalmalıyız? Sıkıldım. Sakin ol. Sana bir kitap okuyacağım. Bir tansiyon ölçer yapmalıyız. Bir kurdele keselim. Küçük bir cırt cırt parçası takalım. Beyaz teli silikonlayalım ve metrenin gövdesine dekoratif bir panda yüzüğü ekleyelim.
Wow.
Bir karton aynayı ekran olarak yapıştıralım ve verileri yazalım. Nabız da normal. Marie, ziyareti sırasında kan basıncını kontrol etmeye karar verdi. Ölçelim. Kolunuzu gevşetin. Tebrikler. Olabildiğince sağlıklısınız. Tansiyonunuz normal ama biraz D vitamini almalısınız. Hastaların rahat yataklara ihtiyacı vardır. Çerçeve tabanı yapmak için strafor parçaları kullanalım. Nevresim getiriyorum. Çok yumuşaklar. Kumaşı çerçeve tabanına koyalım ve silikon sürelim. Beyaz köpük kağıdın karelerini kanepenin tabanına yapıştıralım. İki çift kanepe ayağı yapmak için teli bükelim. Bunları alta da takalım. Bir kız, kız kardeşini aşı için getirdi. Önce sağlık kontrolü yapacağım. Pekala, sana aşı yapabiliriz. Küçük kız kardeşim iğnelerden gerçekten korkuyor. Kız korktu ve kardeşini kollarına koştu.
Oh. <laughs>
Hepsi bu kadar. Hiç acıtmadı. Doktor Rachel her yeni hastadan önce ellerini iyice yıkar. Ama yeterli mendil yok. Eldiven çizmek için mor oje kullanalım. Ojeyi kurumaya bırakalım ve bitti. Doktor birine aşı vuracağı zaman steril eldiven giyebilir. Ama şimdi gidebilirsiniz. İlaç tedavi arabası yapalım. Teli iki kavis halinde bükelim. Çapraz olarak takalım. Boş göz farı kutuları raf olacak. Dört tane araba tekerleğini bacakların altına yapıştıralım. Tek yapmamız gereken tüm ilaçları raflara koymak.
Ateşinizi kontrol edelim. Bir dakika. otuz altı buçuk harika. Odanıza geri dönün ve biraz dinlenin. Tekerlekli sandalye yapalım. Bir tel çerçeve yapalım. Uçları tel kesicilerle keselim. Parçaları ince ve esnek bir telle sararak birbirine bağlayalım. Ayrıca bir ayak dayama yeri yapmamız gerekiyor. Bir parça tahta sopa ve biraz çiçek teli kullanalım. Sevimli bir kumaşı alalım. Kumaşı sandalyenin arkasına ve oturana yapıştıralım. Kol dayanağı için iki tel kullanalım. Eski bir arabadan tekerlekler ekleyelim. Her tekerleğin çift taraflı olması gerekir. Ve dört bacağın hepsi şimdi hareket edebilir. Kate'in bir bebeği olmak üzere. Bu yüzden olabildiğince az yürümesi gerekiyor. Hemşirelerimiz her şeyin yolunda gittiğinden emin olmaya çalışıyor. Ve yakında Kate küçük bir kız dünyaya getirdi. Sevgili kocası onu rahatlatmaya ve desteklemeye geldi. Yaşasın! Tüm hastalara yardım ettik. Eğer videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız.